Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala Peygamberimize şöyle buyuruyor. Kul de. Ne de? La emliku li nefsi nef'an ve la zarar. Ben bir peygamber olaraktan kendi nefsime bir zarar, bir faydaya mani olamam. Bana Allah Teala bir zarar verirse onu engelleyemem. Bir fayda verirse onu da Allah Teala verir. O, ben o faydayı kendime sağlayamam de. İlla ancak maşallah. Ancak bunların hepsi Allah'ın dilemesiyle olur. Allah dilerse bana fayda verir, isterse zarar verir. Velev kuntu, eğer olsaydım, faraza diyor Allah Peygamberimiz, e'lemül gaybe. Gaybı bilecek olsaydım ben. Yani yarın başıma ne gelecek veya ne zaman öleceğimi bilseydim, le lesteksertu fil hayri minel hayr. Hayrı çoğaltırdım. Ben devamlı hayır yapardım. Hayır işlerine uğraşırdım. Ve ma messeniye su, kötülük de bana dokunmazdı. Herhangi bir kötülük. Niye? Devamlı yani efendim devamlı ibadetten Allah'ın yoluna giden Allah Teala ceza verir mi? Vermez, evet. İn ene ben değilim illa ancak o zaman nezirun bir uyarıcıyım ve beşirim bir müjdeleciyim. Kim için? Li kavmi mü'minin. İnanan kimselere onları müjdelemekle, uyarmakla görevlendirilmiş bir peygamberim. Ben de böyle sizin dedikleriniz bilgiler yok. Hani benden kıyamet soruyorsunuz. Ben kendime bir şeyim yok ki size onun bilgisini vereyim diyor. Evet. Hüvellezi, o Allah ki halakakum, sizi yarattı. Neden? Min nefsin ve tek bir nefs. İşte diyor ki Adem Aleyhisselam'dan yarattı. Ondan bu tarafa insanlar çoğalıp geliyor. Ve ceale kıldı minha onu. Yani ondan da yarattı yine zevce, eşini. Eşini yarattı. Yani niçin yarattı eşini? Liyeskune ileyhi. Onunla sükun bulsun diye. Ünsiyet kazansın diye. İnsan yalnız başına yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Dolayısıyla onu da diyor eşini de yarattı. Felemma ne zaman ki tegaşşaha, eşiyle beraber oldu. Öyle kapladı yani demek beraber oldu. Hamelet, hamile, hamile kaldı hanımı. Hamile hafif hafif bir şekilde hamlen hafifen bak. Yani hanımla beraber olunca hanımı hamile kaldı. Tabii çocuk küçükken ne yapıyor? Rahat. Hafif bir şekilde. Femerrat bihi, onunla ne yaptı? Gezdi dolaştı karısı. Felemma eskalet, ne zaman ki dedim hamilelik ileri aylara vurunca ağırlaşınca efendim deavallah, Allah'a dua etti ikisi bab, karı koca. Ne dediler? Rabbehuma, Rablerine. Leyin ateytene, eğer bize verirsen salihen bir çocuk, lenekûnenne mine şakirin, şükredenlerden olacağız diye Allah Teala'ya dua ettiler. Evet. Felemma ne zaman ki atahumu, Allah Teala onlara verdi. Salihan, salih bir evlat verdi. Ceale kıldılar lehu onu şurakâe, ortak kıldılar. Bak bir sefer çocuk olunca ne dediler? İşte çocuğa Abdülharis, yani Haris'in hırsızın kulu demişler bak.
Hmm.
Abdülharis şeytan demiş bak. Şimdi burada e, şeylerde geçiyor efendim tefsirlerde. E, çocuk birkaç kere ölmüş. Çocuk olmayınca şeytan demiş ki ağır demiş bak mesela bunlar içinden geçmiş mesela diyelim Ahmet koyacak, Mehmet koyacak isimler, güzel isimler koyacak geçiriyorlar ya.
Hmm.
Şeytan demiş ki çocuk oluyor hemen ölüyor. O ismi koyuyorlar, çocuk ölüyor. Ölünce şeytan demiş ki bak eğer buna demiş Abdülharis korsan ismini bu yaşar demiş. Çocuk oluyor şimdi gerçekten çocuk yaşıyor bu sefer de.
Hmm.
Ondan sonra diyor şeytanın şeyini ortak koştular bak şeytanı. Ortak koştular evet. Fîmâ âtâhumâ. Allah'ın onlara verdiği o çocuğu şeytan vesilesiyle ne yaptılar? Ortak koştular, şirk koştular. Feteâlâ Allah. Allah Teala yücedir. Amma yüşrikûn, ona şirk koştularından yücedir. Böyle bir olay gerçekten olmuş. Fakat bunu mesela bazı tefsirlerde Hazreti Adem'e isnat ediyorlar. Böyle bir şey yok yani. Burada ayetlerin birbirine alakası yok yani. Mesela ayetler arka arkaya indiği için sanki önce Hazreti Adem'in olayını anlatıyor. Ondan sonra da efendim bu ayet gelmiş. Buradaki şey ondan ilgisi yok yani. Hiç, o, şirk koşan kimse ismini belirtilmeyen bir karı koca yani. Evet.
Hmm.
Ey yüşrikûne, şirk mi koşuyorlar? Ma la yahluku şeyen, bir şey yaratamayan ve hum yuhlakun, yani o putları putları efendim o Allah'a şirk mi koşuyorlar? Şirkler bir şey yaratamayan kendileri yaratırmış. Hani ne yapıyorlardı? Ellerini helva yapıyorlardı. Onu yap, yaratmış oluyordu. Yani ya yap, yapmış oluyor diyelim. Ondan sonra gidip onu yiyordu. Bak.
Hmm.
Bunlara mı efendim ilah ediyorlar diyor. Ve yine bir de şeyde bir şey vardı diyor. Her çocuk da Peygamberimiz hadis uzun da kısa söyleyeyim seni. Her çocuk Allah'ın yarattığı yapıda doğar. Yani kullu mevludun ala fıtratın diyor. Her çocuk Allah'ın yarattığı fıtrat üzerine doğar. Evet. Sonra onu anası babası Yahudi veya Hristiyan yapar veyahut da Mecusi yapar demiş. Yani anne babası onu kendi dinine döndürür.
Hmm.
Halbuki Allah Teala her yarattığını Müslümanlık fıtrat üzerine, Hanefi üzerine yaratıyor. Evet.
Oradaki şirk koştular demesi Adem'le Havva için değil yani, değil mi?
Yok yok yok. Adem Hasan. İşte sanki ayetler arkaya gelince sanki böyle diyorlar.
He.
Hayır. Tefsirlerde diyor ki hayır. Onu şirk koşan bir mesela çocuğu olmamış adam iki kişi diyelim.
He.
E, çocuğu olmadığı için yani çocuğu oluyor ölüyor. Yani olmadı diyemem de oluyor ölüyor. Öldüğü için mesela Allah'ın güzel isimleri koyuluyor önce çocuğa.
Hmm.
O çocuk da ölüyor. Şeytan diyor ki efendim işte Abdülharis, Abdülşems mesela güneşin oğlu gibi böyle isimler koyun diyor.
Hmm. Hmm.
O da koyuyor, bir sefer çocuk yaşıyor. İşte diyor onu ne yaptı? Şimdi güneşin oğlu.
Hmm.
Bak, şey, güneşin kulu.
E Allah, yani Allah'ın kulu değil de mesela Abdullah diyeceği yere Abdüşşems diyor, güneşin kulu, Abdülhalis hırsızın kulu bilmem falan.
Evet, evet.
Yani haşa Allah'a başka isimden isnat ettiklerinden dolayı şirk koşmuş oluyorlar diyor.
Bunların ismi belli değil bu kişiler.
Yok yok.
Evet.
Bunlar böyle geçiyor işte hocam. Bazı şeyler Allah Teala bildirmiyor ki insanlar oradan ibret alsınlar diye.
Tabii. Evet.
Mesela diyelim Ahmet Mehmet deseydi ya onlar yapmış bize ne diyecekler.
Hmm.
Ama bu herkes için geçerli ya.
Evet.
Evet. Ve la yestatiune güç yetiremezler lehum onlara. Yani o putlar, o efendim onları ibadet edenlere, tapanlara güç yetiremezler. Nasran bir yardımcı ve la enfusehum yansurun. Kendilerine de yardım edemezler. Yani ayet-i kerimede geçiyor ya, sivrisinek onlardan bir şey kapsa onu ondan alamazlar diye. Bunun gibi onlar ne kendilerine yardım edebilir ne de kendileri ibadet edenlere. Hatta onlar ibadet ettiklerinden haberleri bile yoktur. Ve en ted'uhum onlara çağırsan ne ilel hüda yani onları hidayet çağırsan put efendim la yettebiukum size tabi olmazlar. Yani o putları sen gel hidayet yer desen seni duymuyor ki senden gelsin.
Evet.
Allah Teala onların böyle sapıklıklarını iyice açığa koyuyor, ortaya koyuyor yani evet. Sevaun aleykum sizin için eşittir. Efendim eda'utumuhum istersen onları çağırın putları. Ev yahut em entüm samit ya da susun. Bu sametü susmak demek. Hiç çağırmayın bana. Sus, susun. Sussanız da çağırsanız da onlar sizin arkanızda gelip sizin evinize tabi olmazlar. Çünkü cansız putlardır diyor. O zaman Allah Teala bunlara nasıl ibadet ediyorsunuz diye onlar eden, yani edenleri kınıyor. Evet. İnnellezine o kimseler tedûne min dûnillah. Allah'tan başkasına bak dua ediyorlar. Dua ediyor, ibadet ediyorlar. İbadün emsalukum. Onlar da sizin gibi yaratıklardır. Yani sizin gibi kullardır. Yaratılmışlardır. Sizin elinizle yarattığınız, elinizle yaptığınız putlardır. Evet. Fed'uhum onlara dua edin. Felyestecûbü lekum. O zaman size dua haber versiniz, cevap versiniz dualarınıza.
Hmm.
Madem ilahsa size cevap versin.
Evet.
Evet. İn kuntum sadıkın. Eğer bu görüşünüzde yaptığınızda doğruysanız, efendim, sadece putlar için ne yapıyorlar? Diyorlardı ki ya bu kadar dünya işte ay, güneş, semaları, yerleri tek bir Allah nasıl idare edecek? O zaman putlar Allah'a yardım etsin.
Hmm.
Ya putun kendine faydası yok ki ya, başkasına yardım etsin.
Evet.
Maalesef işte evet. Peki Allah Teala onları yine şöyle kıldı. Elehum erculun yemşune biha. Onların ayakları vardı. Onlar mı yürüyorlar? Hani hani gel, gelecek. Nasıl gelecek? Ayakları yok. Emlehum eydün yeptuşuna ve yoksa elleri mi var ki onlar tutacaklar? Bir şey tuttular mesela yardım edecekler. Emlehum ayunun yubsuruna biha. Gözleri mi var ki o gözlerini görecekler?
Yani gözü yok, efendim ayağı yok, eli yok. Evet. Emlehim azan yesmauni, kulakları mı var ki ondan beraber duyacaklar onlar? Ha. Kul de ki ödû şurakâkum. Çoğu efendim ortaklarınızı çağırın. Sümme sonra ki diyorunu bana tuzak kurun. Bak burada Peygamberimiz onlara meydan okuyor. Fela tunziruni, bana da mühlet vermeyin. Yani yapabileceğinizi yapın. Hadi efendim beni görevimden engelleyin diye Allah Peygamberimiz onlara meydan okumuş. Tabi Allah'ın izniyle hiçbir şey yapamadılar. Önceki ayette dedi, ben seni korurum dedi Allah Teala. Allah Teala Peygamberimizi korudu. Evet. Sadakallahul azim.